Hızla sürüyor. Antalya Manavgat'ta yanan evlerin yıkımına başlandı bile. Yenileri hızla da inşa edilecek. Kalemlere çevireceğiz kameralarımızı. Az önce de söylediğim gibi bu kez haberci arkadaşımız Özlem Pirim bizi bekliyor o noktada. Özlem, ayrıntılar için bu kez söz sende.
Mustafa Üstanıl, 28 Temmuz Çarşamba günü Antalya'nın Manavgat ilçesinde başlayan yangınla mücadele aralıksız sürüyor. Havadan ve karadan bu yangını söndürmek için ekipler cansiperhane çalışıyor. Manavgat ilçesinde çıktı ilk Yeniköy mahallesinde yangın. Sonrasında farklı mahallelerinde eş zamanlı yine devam etti. Rüzgarın etkisiyle, hava koşullarının etkisiyle yangın kısa sürede yayıldı. Yangın 5. gününde farklı mahallelerinde Manavgat'ın devam ediyor. Yangına havadan ve karadan müdahale sürüyor. Bu arada evet sen söyledin yayınımızın başında Kalemler Mahallesi bu yangından en çok etkilenen mahalleydi. Adeta mahalle küle döndü. 152 hanelik bu mahallenin 67 hanesi yandı. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Antalya'ya ziyaret gerçekleştirdi. Manavgat'taydı ve Kalemler Mahallesi'ne de geldi. Burada incelemelerde bulundu. Vatandaşlarla sohbet etti. Kalemler Mahallesi'nde bugüne gelindiğimizde ise kameraman arkadaşım Levent Çakır ekranlarınıza taşıyor. Yıkım başladı. Üçüncü ev yıkılıyor bugün şu dakikalarda TRT Haber ekranlarından da izleyicilerimize bu görüntüleri ulaştırıyoruz. Bir taraftan yangını söndürmek için mücadele verilirken diğer taraftan da yaralar sarılmaya çalışılıyor ve hasar tespit çalışmaları da aralıksız devam ediyor. Manavgat'taki incelemelerde 30 mahallede, ki Manavgat'ın 106 mahallesi var, 30 mahallede çalışmalar tamamlandı. 3 mahallede çalışmalar sürüyor. 2331 yapı incelendi. Bunlardan 1446'sının ağır hasarlı olduğu belirlendi. Yapılan tüm çalışmalarda yanan alanlar havadan tarandı. Süreci hızlandırmak içinse dronlar kullanıldı. Yeni yerleşim planlarının hızlıca hazırlanmasında rol oynayacak dronlar anlık görüntü aktarımı sağlıyor. 3 boyutlu tespitleme imkanı veriyor. Yangının kontrol altına alındığı tüm mahalle ve bölgelerde karadan da hasar tespiti sürüyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum bölgede arazi çalışmalarını sürdürüyor. Bizzat katılıyor hasar tespit çalışmalarına. Diğer taraftan bu köy boşaltıldı. Vatandaşlar çevre ilçelerdeki, illerdeki yakınlarının yanına gitti.
Kalanlar içinse Kızılay, AFAD ve belediyeler yardım çadırları kurdu. Yarından itibarense burada konteyner evler kurulacak ve vatandaşların yeni evleri yapılıncaya kadar konaklamalarına imkan sağlanacak. Devlet tüm imkanlarıyla burada söylediğim gibi Kızılay'ın yardım çadırlarını, AFAD'ın yardım çadırlarını görebiliyoruz. Belediyelerin yardım çadırları var. Gıda, yiyecek, içecek ihtiyaçları vatandaşların karşılanıyor. Bir taraftan 5. gününde yangın devam ederken maalesef rüzgarın hızı, kuru poyraz ve nem oranının çok düşüklüğüyle inanılmaz derecede bir mücadele söz konusu. Diğer taraftan da maalesef tabii ki sonuç itibariyle bu yaraların sarılması gerekiyor. Vatandaşlarımızın birçoğu evlerini kaybetti. Buradaki nüfusun çoğu tarımla geçiniyordu. Arazileri yandı ve hayvanları telef oldu. Bir acı manzarayı ekranlarınıza taşıdık ancak yaraların sarıldığını da söyleyerek sözü size bırakıyorum.